Şimdi bunu biz aracın içinden yapalım. Gördüğünüz gibi birinci vitesi aldık. Sağ sinyalimizi verdik. <laughs> Bakın debriyajı çok fazla kaldırmıyor. Aracın ne kadar yavaş girdiğine dikkat edin. Bir ayağı frenin üzerinde. girdim Ve direksiyonunu yavaş yavaş düzeltiyor. Hiç telaşa gerek yok burada. Şimdi de direksiyonu dikkat ederseniz tam sola çevirdi. Tam sol. Ve durmak istediği yere geldiğinde debriyaja tamamen basıp durdu. Geri vitesi aldı. Direksiyonu bu sefer de tam sağa çevirdi. Dikkat edin. Freni bıraktı. Tebriyajla destekliyor. Yavaş gidiyor. Tek bir ayağı frenin üzerinde gördünüz mü? gazla işimiz yok burada. Aynalarını ve çevresini kontrol ediyor. Bu çok önemli. İyice kontrol edin. Sağınızı, solunuzu. Birinci vitesi aldı. Yine direksiyonu tam sola getirdi. Çok yavaş hareket ediyorsanız durmadan da çıkabilirsiniz. Ama burada önemli olan nokta şu. Çıkarken sol tarafınızı bir kontrol edin. Çünkü burada bir sokaktan yola çıkıyormuş gibi düşünün kendinizi. Tam çıkışın ağzında durdu. Sol tarafını kontrol etti. Sinyalini verdi ve yavaş yavaş ve çıkışını yaptı. Bu kadar.